Sağ ol abi, teşekkür ederim. Efendim, filmlerin izlenme yani.
SMA'lı hastalar için başlatılan kampanyaya destek verdi, gelen tepkiler Cem Yılmaz'ı isyan ettirdi. Milli Piyango'da 100 milyon liralık büyük ikramiye sadece bir çeyrek bilete çıktı. 4 çeyrek biletten 3'ü satılmayınca 75 milyon lira varlık fonuna devredildi. Sosyal medyada devlete kalan parayla ilgili bir öneri geldi. 75 milyon liranın SMA hastası çocukların tedavisinde kullanılması için kampanya başlatıldı. Kampanyaya destek verenlerden biri de komedyen Cem Yılmaz oldu. Ünlü komedyen Ekrem İmamoğlu'nun kampanyaya destek verdiği mesajına yorum yaptı. Yüzlerce çaresiz insanla görüştüm. Bazılarına yardım ettim. Olmuyor, yetmiyor. Milli Piyango için bundan güzel bir örnek olamaz. Gelin yapın bu iyiliği.
Milyonlarca izlensin ister.
Ancak ünlü komedyene kimileri tepki gösterdi. Hedef haline gelen Cem Yılmaz isyan etti. Tamam, yine siz haklısınız. Ben belediyeden 2754 lira aldım, o yüzden tweet attım. Meğer büyük bir oyun varmış, yalan söylüyorlarmış. Bir daha yapmam. Bir diğer ciddiyetsiz konu da benim Kaz Dağları'nda villam var. Adresi belliyse yazarsanız memnun olurum. Nerede villam, gidip yerleşeyim bari, boş durmasın.
Ama sosyal medyada serinin ikinci filmi.